SURE 44 Duhan, Duman. Rahmetiyle donatan, merhametiyle kuşatan Allah'ın adıyla, Allah'ın adına. Hâ Mîm. Andolsun apaçık olan bu kitaba. Biz indirdik onu kesinlikle mübarek bir gecede. Uyarıcıyız biz elbette. Ayırt edilir o vakitte bütün işler bilgece. Bir emir halinde katımızdan hem de elçi göndericiyiz biz kesinlikle. Bir rahmet halinde Tanrından hem de. Çünkü O'dur en iyi işiten, en iyi bilen. Tanrısıdır göklerin ve yerin ve ikisi arasındakilerin, kesin inananlarsanız eğer. Yok bir ilah başka, O var yalnızca, yaşatır ve öldürür. Tanrınızdır sizin, Tanrısıdır ceddinizin. Onlar bir şüphe içinde eğlenip duruyorlar gene. Gözetle o halde göğün getireceği anı, apaçık bir dumanı. Sarıp kuşatır insanları, bir beladır ki bu çok acı. Rabbimiz kaldır bizden bu belayı, çünkü biz artık inananlarız. Öğüt almak onlarda nerede? Çünkü gelmişti hepsine açıklayan bir elçi de. Ama ondan yüz çevirdiler ve dediler tahsil görmüş bir deli. Buna rağmen biz o belayı def edeceğiz kısa bir süreyle. Fakat siz yine inkarınıza döneceksiniz. Yakalarız o gün biz en şiddetli yakalayışla. İntikam alıcıyız çünkü biz. Andolsun denedik fitnelerle onlardan öncekileri de. Mesela Firavun kavmini. Onlara gelmişti değerli bir elçi. Bana teslim edin Allah'ın kullarını diye. Güvenilir bir elçiyim çünkü ben sizlere.